Şampanyaları İzler soru 5. Sezen Aksu'nun şarkısı.
Hı.
Ne senle ne de sensiz. Çok fazla ilişki var böyle. Ayrılsam ayrılamıyorum, kalsam kalamıyorum. Birbirimizi didik didik yiyoruz.
Hı.
Ne yapmak lazım?
Birbirimizi didik didik yiyoruz.
Yani ne senle ne de sensiz yaşıyoruz işte.
Yani bu konuda içinizden birinin karar verip, hiç değilse iki tarafta bir olgunlaşma gerekiyorsa bu birbirini yeme ve ne seninle ne sensiz kafasından çıkmak gerekir. Hayat bazen insanı bir köşeye sıkıştırabiliyor. Böyle senaryolar gerçekleşiyor. Yani çok çaresiz bir durum değil bu. Gidilebilsin. Birbirinizi yiyerek, birbirinizi yıpratarak çok daha birbirinizi boğan bir ilişkiye sürüklenebiliyor insan. Ve bu çok kötü bir fikir. Yani hayat böyle bir şey değil, ilişki de böyle bir şey olmasın.
Nasıl anlarım artık tamam ya gitmem gerekiyor. Tamam artık. Tamam.
Hadi bir sayı koyalım. Sihirli sayı. 3 kere ayrıldınız, barıştınız ve üçüncünün sonunda gene aynı yere geliyorsa ilişki ve birbirinizde derinleşemiyor ve yeni bir sayfa açamıyorsanız bitirin. Nasıl fikir?